Neler paylaşmayı seviyorsun böyle yemek tarifleri falan mı bunlar? Elinde bir şeyler var.
Yok, yemek tarifleri değil. Burada e, Murat'a kek yapıyorum. Kek yaparken de bu şekilde eğlenceli bir hale getirmeye çalıştım.
Ee, bu sarı saçlı sen misin?
Evet, benim e, çıt çıt, çıt çıt değil pardon, kaynak oradaki saçlarım. Bir dönem benim saçım yanmıştı çünkü. E, kısaydı çok.
Hı.
O yüzden o şekilde kurtarmıştım.
Keki çırptın, kalıba döktün, fırına yolladın.
Evet. Evet.
Aslanın fitre de var değil mi bu videoda?
Evet var biraz.
Sen daha iyi anlarsın
Evet, filtre var.
Var.
Seda.
Evet, filtre ustası olarak.
Eyvah.
Neden kullandın ki canım? Hani kullanmıyordunuz siz?
Fotoğraflarda yok. Sadece bu şekilde videolarda var.
Fotoğraflarda olmasa ne olacak? Saçlar zaten kendini değişti.
Ama bana benziyor yine ya. Yine bana benziyor.
Ay bu sen hakikaten, bu ne?
Kes değil, benziyor mu?
Peruk mu
Gerçekten
Ama
bu?
Yok.
saçım uzun.
benziyor mu?
Saçım uzun.
Çok sarı saçları.
Bence bir daha taktırma canım. Bu şekilde kal.
Yok yok taktırmayacağım. Yok yok böyle iyi.
Yok yok.
Evet.
Yani.
Gizemciğim sana kısa saç daha çok yakışıyor.
Evet. Evet.
Bence de.
Evet artık taktırmayacağım.
Sen düğünde böyle miydin?
Yok kısaydı.
Hmm, yok yok.
Yine vardı kaynak ama kısaydı.
Böyle düşünemiyorum seni.
Evet.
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 Şu daha kibar ve şık duruyor
Evet.
Evet.
gerçekten.
Seda kendini benimle hiç kıyaslamasın bence. Çünkü Seda'nın fotoğrafları hiç e, Seda'ya benzemiyordu. En azından benimkiler ben gibiydim.
Bakalım başka neler var.
Kız saçın peruk gibi duruyor.
Evet, orada zaten peruk bildiğiniz. Gerçekten onu hiç beğenmiyorum zaten. O konuda haklısınız.
Ay canım benim. Çok güzel videolar. Kızlar kahvelerinizi içmiyor musunuz?
Ben içemem.
Neden?
Neden?
Ben bir lokumdan tutayım.
Su dökülmüş.
Ama içine dökülmedi, tabağına döküldü.
Şıp şıp damlıyor. Peçete getirmediğin için.
Getireyim ben hemen peçete sana.
Benim de böyle zor oluyor ama.
Seda.
Hmm. Seda kısmetin taşmış senin.
Fazlası.
Değil mi Esra?
Evet bence de.
Hmm, lokum da çok güzelmiş.
Al canım.
Çiçeğini de koy artık şöyle bir yere. Alayım mı?
Ah, bütünleşmiştim ben onunla.
Ver. Yok farkındayım.
<laughs>
Böyle koyalım. Hmm.
<gasps> Yok yok hiç sıkıntı değil.
Aa!
Üzerine gelmesin yeter ki. Dur. Üzerin açık renk çünkü.
Çok özür dilerim.
Ben yok yok hiç önemli değil gerçekten. Dur peçete alayım tekrar.
<laughs> Nasıl fırladı o ya?
Üzerine döküldü mü?
Yok.
Yok değil mi üzerinde?
Yok ya.
Yok yok sıkıntı yoktur.
Halıya biraz damladı.
Ben alayım orasını çok az. Olsun.
Kısmet kısmet.
Evet evet evet.
Kısmet. Bir şeyler geliyor sana Gizem.
Evet. Var mı ellerinde?
Evet.
Yok değil mi? Tamam.
E tabağına artık.
Bunu da alayım ben.
Ben de şöyle versem mi?
Kahvenin lekesi çıktı mı?
Yok çıkmadı.
Yok.
Biraz var ama.
Daha sonra artık ben onunla ilgilenirim.
Artık ona böyle deterjanlarla sen gereğini yaparsın bir tane.
Acaba sirke karbonat mı birleştirsek?
Sirke karbonat.
Aa, siz bilmiyor musunuz?
Hiç bilmiyordum bunu. Bir de
Biz de bilmiyorduk vallahi.
Ben de bilmiyorum.
e sen oradan hazırla getir bakalım, bir deneyelim nasıl olacak. Bu arada izlemeye devam edelim.
Evet.
Aa, şimdi Gizem'i gördük.
Burada eşim beni fotoğraf çekiyor.
Evet.
O sırada <laughs> video çekmiş.
Ha.
O anı paylaştım. Başta gülme diyorum ona. Gülüyor çünkü benim poz vermeme.
Senin de hava, havadan çıkıyorsun değil mi o gülünce?
<laughs> Evet evet şurada.
Ya gülme ya falan. Gülme. <laughs> Gülme Murat.
Burada ne yapıyorsun? Bunlar bir
Değişim videosu.
Evet, evet, değişim videosu.
uygulama mı? Değişim videosu.
Evet.
Hepimizin yaptığı videolar <laughs> güzel oluyor.
Hepinizde var değil mi? Bir ben yapamadım bunu.
Bir de ben.
Sen de mi? Ay Esra yan yana gelip yapalım bir gün seninle.
Evet. Evet.
Aslı Hanım, getirdim.
Efendim? Aa.
Heh, alayım ben dış ses onları.
Ben sileyim bari. Ver Gizemciğim.
Yok yok ben silerim.
Ya Allah aşkına.
Olur mu?
Ne olur ver bana.
Hayır hayır olmaz.
Aa yok aa falan diye.
<laughs>
Dur bakayım.
Şunu böyle çeksek mi acaba?
Yok ya şurada iki damla bir şey değil.
Ha.
Ne koydun sen de ses bunun içine?
Bir çay kaşığı sirke, bir tatlı kaşığı da karbonat.
Evet. Bak emin misin?
Evet Aslı Hanım.
Bravo. O şimdi illa anneannesinden falan öğrenmiştir.
Şöyle tersiyle mi deneyelim?
Evet.
Şöyle tersiyle biraz.
Ha.
Aa çıktı gerçekten aslında.
Aa.
Aa.
Aa. Çıktı.
Şoktayım şu anda.
Anneanneden kalan formüller var ya, üstüne tanımam. Bak bir daha, bir daha bandır, sık.
Gerçekten.
Ha, sık bir de iyice. Bir daha geç üstünden.
Vallahi hiç kalmadı aslında.
Vallahi kalmadı.
Tertemiz oldu.
Hepimizin aklında kaldı.
Hangi sirkeden, üzüm mü elma mı koydun? Elma sirkesi değil mi?
Elma.
Evet, elma sirkesi, biraz karbonat. Bitti değerli izleyenler.
Vallahi çıktı. Hiç kalmadı. <laughs>
<laughs> Halı da güzelmiş. Kaça almıştın bu halıyı?
Halımı bin liraya almıştım Aslı Hanım.
Halıyı kurtardık.
Çok iyi.
Gizem sus Seda, iyisin hadi. Sen dedin dedin, yok sulu dedin, yok öyle dedin, yok böyle dedin, foş yerde.
Olsun, canı sağ olsun.
Şıp şıp damlayacak dedim yani.
Ama inan ki, inanın değerli izleyenler, gölgesi bile kalmadı.
Evet.
Evet ya.
Evet kalmadı gerçekten kalmadı.
Evet. Bu karbonatla sirkenin temizlemediği hiçbir şey yok herhalde değil mi? Yok.
Evet.
Gerçekten.
Müthiş bir şey.
Vallahi tertemiz oldu.
Çok güzel oldu. Valla güzel, sosyal medyada tatillerini paylaşıyorsun.
Evet.
Bu Begonvil neredesin Begonvil? Neredesin o Begonvilli?
Begonviller'de e, balayında.
Balayını nerede yaptınız?
Evet. Bodrum'a.
Bodrum.
Hı hı.
Tabii Begonvil demek, Bodrum demek.
Evet.
Çok da severim ama artık İstanbul'da da biliyorsunuz Begonvil gayet güzel yetişiyor. Benim mesela terasımda Begonvillerim var.
Ben de istedim ama burada yani Çorlu'da olmaz dediler. Çok beğenmiştim ben de gidince.
Olur olur.
Olur mu?
Olur olur.
Ben de istiyorum çünkü çok hoşuma gitti.
Gayet de oldu. Ne kadar tatil yaptınız?
Beş gün kaldık biz.
Ama değdi mi? Bütün yorgunluğu attınız.
Değdi. Değdi. Evet, çok güzel.